Merhaba arkadaşlar. Bugün Google'a kendi kanalımı soracağım. Bakalım çıkacak mı? Evet, video çektiğim için reklam çıktı ama umursamıyorum. Hemen şey yapalım. İsmim. İlk önce emojilerden bir şey koymam lazım. Hepsi bitsin. Aynen. Sonra bir tane daha yıldız. Evet, bakın çıktı. Benim kanalım. İlk defa kendimi burada görüyorum lan. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Burada Jisoo yapılan shop'a baktım, videom var. Siz de kanalıma girip yazabilirsiniz. Evet, kanalım burada. Lütfen abone olun. Bunu da bu kanala atacağım. Bu videoyu izletmek isterim çünkü ben bu videoyu kendim bile bakmadım. Yaparken baktım ama izlemedim. İzleyin. Çok güzeller. Ben şimdi hepsini CapCut'tan yapıyorum. Görseller dedim. Bunlar çıktı. Şu alttakilerin ne alakası var? Şu mesela bu. Bu benim videom. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Diğerleri benim. Burada nasıl bir duruş çekmişim hiç farkında bile değilim. Video var. Hepsi burada. Evet arkadaşlar, bu kadar da videom. Güle güle.